KRAFT Türkiye bayilerini Bolu'da bir araya getirdi.
Aldım kucağıma.
Bizde ürünlerin sergilendiği mekanda hem bölge müdürü İlkay İlhan hem de Kraft'ın Bolu bayiliğini yapan Yüncü Makbule'nin sahibi Ahmet Kadri Özkul'la ürünler hakkında konuştuk. Bölge müdürü İlkay İlhan'a koltuk yasasıyla birlikte çocuklarda oto koltuğu da kullanımının zorunlu olduğunu ve bu ürünlerin tercih edilirken dikkat edilmesi gereken hususlarını sorduk.
Tüketiciye benim buradan tavsiyem, ürünleri alırken özellikle ürünlerin üzerinde turuncu etiketler var. Yani bunlar da Avrupa standartlarına uygun olduğunu gösteren etiketler. Bunlara çok dikkat etsinler. Çünkü bu yasadan dolayı çok fazla kalitesi uygun olmayan koltuklar ithal edildi ve koltuklar imal edildi Türkiye'de. Bu da maalesef tüketicinin ucuza yönelmesine yol açtı. Bu da büyük sıkıntı. Burada dikkat, ürün alırken çocuğumuzun hani yasadan çok araçlarda çocuğun güvenliğine yönelik otokoltuklarını tercih etmeleri gerekiyor. Bir de ben şunu öneriyorum. Bu koltukların hepsi grup gruptur. Çocuğumuzun boyuna ve kilosuna doğru koltuğu tercih edelim alırken.
Yani 6 aylık bir bebekle 1,5 yaşındaki bir bebeği aynı koltuğa oturtmamız mümkün değil.
Kesinlikle, kesinlikle. Burada çünkü yasa 36 kiloya kadar olan çocukların araçlarda otokoltuk kullanmasını zorunlu kıldı. Çocuğu işte dediğiniz gibi 6 aylık olan 36 kilo otokoltuğu almaya yöneldi. Bu tamamen bilinçsiz bir kullanım şekli.
Yani şu mantıkla hani çocuk bir büyüklerimiz şey vardır ya, hani ayakkabıyı büyüyünce de giyer, hani biraz bir numara büyük alalım mantığıyla davranmamaları gerekiyor.
Bu kesinlikle doğru değil. Kesinlikle doğru değil. Burada buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü bunlar kesinlikle grup grup alınması gereken, çocuğun yaşına değil tamamen kilosuna ve boyuna uygun koltukları seçmeleri gerekiyor. Bu da kesinlikle olması gerekiyor.
Turuncu etiketimiz mutlaka olacak.
Kraft'ın Bolu bayiliğini yapan Yüncü Makbule'nin sahibi Ahmet Kadri Özkul ise otokoltukları ile alakalı olarak otokoltuklarında tavsiyede bulunurken müşteriye standlarda koltukların nasıl kullanılacağını gösterdiklerini de söyledi.
Otokoltuğu gösterirken, tavsiye ederken mesela şurada bizim şeyimiz var, standımız var. Bunun nasıl bağlandığını, arabaya nasıl bağlandığını eğitimini de veriyoruz. Gerekirse arabasına da bağlarken, sökerken eğitimini de veriyoruz.
Şimdi bir şey daha burada sormak istiyorum. Müşteri sizin mağazanıza geldi. Bir ürün tarif etti ama o ürün sizin elinizde yok ama Kraft'ın ürünü. Siz bu ürünü getirtebiliyor musunuz?
Tabii hemen.